Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roborock S8 söylemiştim. Müşterimiz getiren toz hazinesine pisliği toplamıyor diye. Arkadaşlar içine suyu çekmiş. Su çekince vakum motoru kilitlenmiş. Ve çamur halde kilitlenmiş. Vakum motorunu değiştirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Roborock S8. Arkadaşlar her marka robot süpürge tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Arkadaşlar Antalya dışından lütfen göndereceksiniz kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Orijinal yedek parça kullanıyoruz arkadaşlar. Orijinal garantili işçilik. Roborock S8. Tamiratını bitirdikten sonra test edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Roborock S8 tamiratını bitirdik. Şu an test ediyoruz. Test edip müşterimize vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar her marka robot süpürgesi yapılır tamiratı. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya içi elden teslim edebilirsiniz. Antalya dışından kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Orijinal yedek parça kullanıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roborock S8 motor, vakum motorumuz değişti. Şikayetimiz müşterimizin toz haznesine pisliği toplanmaması, vakum motoruna su kaçırmış. Dikkat edelim. Vakum motorumuza su kaçırmayalım efendim. Robot süpürgemizi suyun üstünde kullanmayalım. Gördüğünüz gibi tamiratı bitti. Test edip müşterimize vereceğiz arkadaşlar.